Herkese cuma gününden selam arkadaşlar. Bugün Akif erken geldi eve. Her cuma genelde aynı oluyor. Beraber kahvaltımızı yaptık. Aradan biraz zaman geçti. Ben şu an tekrar mutfaktayım ve muffin yapıyorum. Şöyle Blaubeerli, yani yaban mersinli muffin yapacağım. Şöyle kaplarımı dizdim. Bugün çünkü Semanur'la beraber Güliş bacıma sürprize gideceğiz. İnşallah haftaya doğumu gerçekleşecek ve biz de böyle kendi aramızda Semanur'la onu evde ziyaret etmek istiyoruz. Böyle pasta falan ayarlamıştık, yaptırdık. Balonları falan sipariş etmiştik. Bir de böyle kremalı, yani mavi kremalı muffin hazırlayayım dedim. Orada yeriz, çocuklar da yer. Şöyle mavi kalıplarım vardı. Sadece bir tanesi yeşil. <laughs> Bunda zeyt yer zaten gitmeden. Bu şekilde hazırlıyorum. Detaylarına sonra girerim zaten. Şöyle küçük bir sürpriz olacak yani. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ve muffin kaplarıma ekleyeceğim.
Yarın imzalayacağız. Yarın değil mi imzalayacağız? İmzalayacağız dediler. Ama tabii önce bir... Yarın Amerikalılar başlasın değil mi? Dedi. Belli olmak. Beş parası sana şans zannediyor. Ona bir...
Canikom bu hafta. Güzel tabii, düğün hazırlıkları falan başlayalım bir an önce. Ama düğün hazırlığını
Canlar, muffinler hazır. Sadece kremasını sıkacağım. Böyle mavi bir krema hazırladım. Buzdolabında şu an iyice soğumasını bekliyorum. Ondan sonra sıkacağım üstüne. Şu an banyoya geçtim. Saçlarım iyice kurumadan hemen şekillendirmek istiyorum. Spreyim yoktu. Birkaç gün önce de yapacaktım saçımı aslında ama yapamamıştım. Şimdi böyle kıvırcık yapacağım. Beni 3 gün falan götürüyor yani, iyi oluyor. Dediğim gibi bugün Güldane bacıma sürprize gideceğiz. Birazdan Semanur'la Sefa da buraya gelecek. Buradan sonra beraber çıkacağız. Öyle kendi çapımızda minik bir sürpriz.
Çıkacağım.
Ama eminim çok şaşıracak çünkü çok komik planladık.
Ben de görmek istiyorum.
Zaten görürsünüz yani Cihat, Güldane sanıyor ki Cihat'la bir yere gidecek.
Anne ben de beraber çıkacağım.
Ama hani bizim bu ev halimizi şu an biliyor bugün. Bir şey ayarlamadığımıza emin gibi.
Çıkacağım ya.
Efendim anneciğim, niye konuşturtmuyorsun?
Ben de çıkacağım.
Hayır annem, dur bir sonra sen.
Şu an bir şey anlatıyorum, tamam mı?
Çok güzel.
Evet sıcak. Ne diyordum? İşte tam onlar, biz zile basmayacağız bu arada. Tam böyle kapıyı açacaklar, evden çıkıyormuş gibi. Sonra birden bir sürpriz, elimizde balonlarla, çiçeklerle, işte pastayla vesaire. Çok şaşıracak eminim. O anı da size mutlaka çekeceğim zaten. Çok heyecanlı bir durum gerçekten. Öyle. Şimdi ama çok konuşmayayım, saçımı yapayım. Saat şu an, hemen bakacağım. Saat şu an 4, yani 2 dakika sonra saat 4. Saat 5:30 gibi gideriz muhtemelen. Yani 6'da orada oluruz en geç. Şimdi Semanur da gelecek. Balonları ben eve sipariş etmiştim. Bir de helyum gaz aldım. Bu arada geçen Action'a gittiğimde eksikleri aldım. O yüzden size aldıklarımı göstermemiştim, Güldane görmesin diye. İşte helyum aldım balonları yukarıda tutması için. Semanur gelsin, ben hazırlanana kadar o onları şişirir. O hazır çünkü. Şimdi Ensar'ı kreşten alıp buraya gelecekler. Neyse ben saçımı yapayım, sonra görüşelim tekrar. Kızlar şu an kremayı sıkıyorum. Şu rezalete bakın. <laughs> Neyse ki biz bizeyiz. Bu arada krema da yetmeyecek. Zeyt sessiz ol bir biraz. Bir tane daha krema sıkarım da iki tanesi de öyle kalır artık. Bu arada Semoş bacım da geldi. Tabi çocuklar da şimdi kuduruyor. Hadi odaya, sen bir bunları odaya tık bacım. <laughs> Ay şu çok tatlı oldu. Bu arada rengi kamerada çok açık gözüküyor ama aslında böyle baby blau. Niye böyle gözüküyor? Beyaz gibi duruyor sanki ışıktan dolayı.
Ya ben niye beraber oynuyorum? Salak mıyım?
Evet, Semanur şimdi balonları inşallah ben yapabilirim dedi.
Şişirecek.
Ya da erkekler mi yapsın?
Yapabilecek mi sizce?
Şu an ben korkuyorum. Tüp ya hani bizi uçurma.
Arkadaşlar böyle korkak işte, bakmayın güçlü olduğuna.
Ay Semanur.
Cesaret çok önemli. Şey, makas yapacak ise şu kesin.
Makas veya bıçak. Hangisi getir?
Ne bileyim ya, bu şey ya.
O zaman makas.
Yanlışını takmışız şimdiden, çaktırmayın.
Zeyt Jogginghoseni getir. Hadi giydireceğim şimdi, gidiyoruz.
Nerede?
Nerede eşofmanın?
İnşallah, inşallah.
Daha yeni elleme.
Bunların diline düşmem inşallah, yoksa rezil olacağım.
Gel banyoya gel. Gel.
En kötü ihtimal ne olabilir ki, değil mi? Patlarız.
Ben de olsana.
Ha, bu kirli.
Ama bu olsun.
Bu da kirli.
Vallahi her an patlıyormuş, düşünsene. <laughs> Kamerayla konuşmak ne değişikmiş lan. Deli gibi hissediyorum.
Bana
Zeyt.
Teyze kurban olsun sana.
Zeyt. Gel bir.
Benim bal bebeğim. Ya buna. Zeyt git annem bekliyor teyze. Hadi Güldane'ye sürpriz yapacağız, güzel giyin.
Bak giydirmem seni o zaman.
yapma.
Patlayacak, git işte annenin yanına.
Şu ağzını açmasın.
Sus lan.
Patlamayalım, patlamayalım, hayır.
Ben patlamıyorum.
Gel giy bunu.
Ama zamanı sıkıyor da Allah korusun diye.
Allah korusun diyor.
Salak çocuk.
Zamanı olmuyor.
Açmaya korkuyorum. Ne teyzem?
Benim eşofman elindeydi. Nereye gitti? Ya da annenin elinde miydi?
Çocukları vızlıkları da inecek bari.
Hayır.
Ay Semanur dur bacım, emin misin öyle mi?
Anam nasıl korkuyorum.
Ay yapma bir dur, bence erkekler gelsin. Zeyd gel bir. Giy. Sefa! Giy giy giy.
Ya.
Semanur'a bir yardım et.
Yok.
Nasıl olacak? Ay aşkım elleyince korktum.
Ay! Ay!
Sadece şunu çevireceğim, onu taktım. Ay sen tak.
Korkuyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Ay Zeyd, vallahi korkuyorum, çekil bir.
Zeyd dur, çekil.
Normalde bunu bastırıyor.
Bas.
Bu patlamaz da.
Patlamazmış, tamam atlayabiliriz.
Biz her şeyden korkarız. Öbür ayıcığı getir, koş öbür ayıcığı da getir.
Kocaman göbek.
Hangi tarafa açılıyor la bu?
Şöyle.
Öbür açıyı ver.
Bence önce büyüklerini yap da ya gaz yetmezse bir de.
Aşkım kapattın şu an.
Şundan 2 tane var, 4 tane bundan var.
Anne ne yapıyorsun?
Doğru da patlarsa şu patlarsa diye yaptım. Ay elime değdi korktum.
Ne yapıyorsun?
Heh.
Ne yapıyorsun?
Çekilin çekilin.
Esra çekilin.
Anne ben de şimdi.
Bakın bu ben, Rümeysa teyzesi, Bebişerim da Semanur teyzesi.
Ben ne yapacağım?
Nasıl çalışıyor?
Siz de böyle.
Hayır. Aa, ne oldu bana?
Vurmadım acık. Anne.
Tamam tamam tamam.
Anne. Hayır neresi tamam.
Ne kadar dolduruyor?
Bilmiyorum. Tamam tamam yeter.
Tamam tamam tamam.
Sana tamam diyor.
Tamam tamam. O da.
Ama kaç balon şişeceksiniz?
Bir daha sesi.
Al şunu yap. Ama çocuklar patlatmak yok, tamam mı?
Çok bunun içinde fazla hava yok.
Tamam.
Yani balonlar
30 balonluk diyor.
Ana! Kız kız kız.
Ay.
Balon gitti. Balon.
Bağlayacaktık ya işte.
Niye bağlamadık onu? İyi ki dışarıda değil.
O zaman Sefa önce büyükleri şişir.
Küçükleri de uçmasa da olur.
Aynen. Aynen.
Düştü.
Hayır bunlar olsun, yetmezse ne yapalım onları?
Düştü. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Anne onu alsana.
Hayır durun bir. Kriter.
Aşkım.
Dur Akif'e diyeyim de diğerlerini de indirelim.
Daha kalk var mı?
Yok. Akif.
Ateşi sebebe bak.
Ay korkuyorum.
bir de şunu da şey yaptık da korkunç.
Ne oldu anne?
Korkuyorum.
Biriyle konuşuyor.
Korkma.
Vallahi korkuyorum.
Ay çocuklar bir çekilin oradan bakayım.
Ha, patlar diye korkuyor.
Neresine girdi ya?
Ben açayım mı dibini?
Ha, o çok zor biliyor musun? Wir müssen aufpassen.
Bu da aynısı ama.
Çünkü bazen yanlış yere delersen balon patlıyor, şişmiyor.
Bunun kalemi yok mu? Normalde kalem.
He dur. Yok, kalemi çıkmadı içinden. Çıktı mı?
Strohhalm yok mu ince bir şey?
Yok, bir şey çıkmadı içinden.
Yok da evde yok mu bir şey küçük Strohhalm falan?
Kalem olur mu?
He.
Delik olsun yeter.
Deleceğiz işte tek.
Koy.
Hangisini tercih edersiniz Sefa?
Ay ben de korkuyorum ya.
Kız.
Ben korkuyorum ya.
Kalemi al.
Korkuyor mu?
Ama bak böyle durch yapmayacağım. Yine sadece orada bir Schicht var, onu delememiz lazım.
Ay düştü.
Ben bir kere Zeyn'in doğumunda öyle yaptım ya.
Şuna.
O yüzden şişmediydi birkaç bir şey.
Şişsin alsana şimdi kalemi.
Bir de bir şey deniyorum bir saniye.
Yırtma da kurban verene.
Yırtılıyor şu an zaten.
İşte yırtma ama. Bunu demek istedik.
<laughs> Çocuklar gidin. Gidiyorlar.
Aşkım bir kalem yapsak.
Çekilin.
Ver. Kalem. Sorun şu deliği.
Şunun ucuna bir Strohhalm koysak da.
İşte Strohhalm nasıl bir Strohhalm yok ki. Glas var sadece.
Baba, baba,
O mavi nerede?
Tamam. Tamam.
bak açıldı.
Tamam.
Versene onu bana.
Dur ben vereceğim. Dur şunu bir şişirek.
Bu hava kaçırıyor.
Kanka paylı var üstünde.
Aşkım bağlayacağız zaten.
Versene be. Deli yapıyorsunuz.
Kale işe
Tamam ama şuraya direkt bunu yapacağım lan, öyle olur mu?
Aha.
Önce girişini açıyoruz. Yoksa girmiyor.
Yok yok. Şuraya tutalım.
Zuerst die Durchsichtige.
Şunu dayan bir şuna. Şuna bir dayan.
Zuerst die Durchsichtige. Tamam sakın mavi şişir deme de kurban verene.
Niye?
Aynen.
Önce durchsichtig.
Ay Cihat arıyor.
Abo.
Alo.
Ay önce mavi şişirdi.
Alo.
Maviye nereden girdin lan?
Orası öbür beyaz nereden şişiyor?
Ha çaldırmış. Biraz acele edin Rümeysa, ne yaptınız? Gülden üstünü giydi bile.
Abo hadi çabuk.
Oha.
Beyaz nereden şişiyor Sefa?
Beyaz buradan giriyor.
Şu. Şu.
Ha tamam.
Ben nereden gireceğim maviye?
Fark etmiyor ki onun hangisini şişirdiğini.
Hayır önce durchsichtig şiş.
Oğlum bayağı kalmış herkes.
Evet çünkü küçük zaten.
Tam maviyi buldum.
Bak o bu yüzden dedim sana. Bak şimdi o ayrılmayacak.
Vallahi de.
Evet.
Buradan mı havayı bırakmıyor? Ama fark etmiyor ki buradan giriyor.
Kalemi sok, deli şey yaptığın yerden hava şişirdiğin yere kalemi sok.
Al.
Bak, bak. Bak ya buradan giriyor. Fark etmiyor ki.
Heh.
Heh.
Önce bizim şişirek.
Mavinin deliğini bulduk ya, nerede kaldı? Neredeydi?
Aman.
Aşkım. Şuraya girişi.
Sefa çok basit lan hemen.
Tamam dur.
Sefa bak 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 öyle değil kardeşim.
Al yap oğlum ya, tamam.
Bak şimdi 2 dakikada yapıyorum sen yapamadın bak.
Ya şey. O ne?
Kocama yapamadı de. Ev.
Seyredin şimdi. Şimdi seyredin.
Şimdi şovu görün.
Bak şimdi.
Ne şöyle?
Çek onu.
Elleriniz küçük olsa. Hayır ya o durchsichtig.
Yok yok olur mu?
Evet, öyle olsa
Ne sıçtık diyorum ya. Şuradan gireceğim.
Ha, oradan gireceğim.
Pardon.
Tamam çek.
Allah bunu bir kere tutarsın ya.
Benim üstüme bastın beni çeksin.
Sen çok şişmişim bu.
Akif şişirdi, ben mi şişirdim?
Tamam sen onu bırak sıradakine.
Dur bir, onları buna bağlayacağım ya.
Hepsini.
He.
Akif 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 Akif. Hep benim üstüme atıyor lan.
Aşkım öyle değil.
Aşkım balonu vereyim al.
Aşkım şunu bir tutsana.
Öbürlerini kesiyorum ben de.
Aşkım. Ya.
Tamam başım dolandı.
İse su lan.
Sefa al.
Arkadaşlar Akif.
Açtınız mı?
Ne bileyim Sefa açtı herhalde.
Evet çalışıyor.
Aynen çalışıyor. Al.
Niye kaldırıyor?
Ver bacım.
Sefa.
Ya kalp ver kalp.
Sefa.
Şunu versene Akif.
Ha, bak balonlar nerede?
Hii, açık açık.
He kapat onu.
Ne istiyorsunuz al?
Şunu ver. Ama bu kapattık değil mi şimdi? Tut. Tutsana şunu.
Yunus Trinken.
Bak. O gazı bırakmadık.
Ya versene. Ne güzel vs atıyordum la. Çıkardılar başıma. Neydi?
Gelmez olaydın. Balonların hepsini patlattın.
Neydi? Baby shower. Bir de o çıktı başıma.
Biz de yaptırdık lan.
Be.
Bir git ben al işte. Allah'ım yarabbim sen bana sabır.
Hey sen var lan.
Aşkım üstüne yapma.
Satıyor musun?
Bebeğin gibi bak ona.
Mesela anlamadığına şaşırıyor.
Tövbe ya lan.
Ha?
Mesela anlamadığına şaşırıyor.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Kamera açık biliyorsun Rümeysa hakkında da rehavetini yapıyor. Rümeysa hakkında konuşurken biraz dikkat et.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Kötü bir şeydir.
Rümeysa, Sefa senin hakkında konuşurken kamera bizi çekiyor.
Yine mi?
Kanka burada da tam ayağın altındaydı lan.
Git orada ne konuşmuş dinleyek.
Gazoz
Telefonumu bulamıyorum.
açıldı mı ki? Açıldı herhalde. Neyse.
Hey.
Bakın arkadaşlar böyle bir şey oldu. Tatlı bir şey oldu işte. Akif şunun içindekilerini patlatmış olsa da tatlı bir şey oldu. Değil mi Akif? <laughs>
Ya patladı patladı benim üstüme attı ya.
Ve ayıcıklar. Bu Rümeysa, bu ben. Böyle işte boy yazıyor üstünde.
Çok güzel oldu. Şimdi bunları bir güzel sürpriz yapacağız. Bak aynı dediğin gibi keşke o patlamasaymış.
Evet.
Değil mi bacım? Olsun ya. Eminim çok sevinir.
Böyle.
Pastayı gösterelim.
Heh, dur pastayı gösterelim.
Şu an tabii her şeyi çıkardık da.
Ben düşüyordum.
Şuradan göster.
Şu an.
Ben düşüyordum.
Çok güzel. Aha telefon yolda. Kesin Cihat.
Aha vallahi Cihat arıyor herhalde. Hadi çıkıyoruz çabuk.
Evet arkadaşlar, biz evden çıkmayı başardık. Umarım düşmez.
Al anne.
Düşmez değil mi?
Al.
Yemeyecek mi?
Yemeyeceğim.
Ver. Evet şimdi çıktık. Peş peşe gidiyoruz. Allah!
Aa pardon, ben unuttum.
Cihat da zaten yazıp duruyor. Güldane'yi nasıl oyalayacağını bilmiyor. Çünkü hani Güldane dışarı gittiklerini sandığı için haliyle. Yani neresinde mi? O yüzden hemen geç kalmadan gidelim. Balonlar bir kısmı bende, bir kısmı Semanur'da. Pasta bende. Muffinler Semanurgül'ün arabasında. Çiçekler nerede? Ha, onlar da arkada. Bir de şöyle bir şey aldık. Kapıda sürpriz. Tüdü çalarız.
Bak bakayım anne.
Bir tane Zeyde verelim dur.
Zeyt Mirza, ne diyecektim aşkım? Orada kameracı sen olur musun? Biz çünkü Semanur'la elimizde tutacağız ya. Kamera işini sana bırakacağım, tamam mı? Güzel çek. Güldane'nin tepkisini çek, tamam mı?
Al oğlum.
Tamam mı aşkım?
Tamam aşkım. Al şunu bir. Dur bakayım dur.
Pasta da zaten kutunun içinde.
Bu çalmıyor.
Ay çok şeker bir pasta.
Niye böyle yapıyor?
Üstünde mom to be yazıyor. Sadece yazısını biraz küçük yazmış pastacı ama çok tatlı görünüyor. Şu an zamanı mı gerçekten?
Olay ne biliyor musun? Burası kırık ya.
Gerçekten şu an zamanı mı?
Bu kırık oğlum, başka versene.
Hani?
Başka ver bak.
Anne bak. Anne.
<laughs> Yamuluyor.
Niye kırık? Değil.
Aşkım versene.
Anne bak şimdi.
Bir bunu deneyeyim.
Anne.
Bak. Acayip kötü yamuluyorlar.
Anne bana yeni versene.
Egal aşkım. Bir kere kullanıp atılacak zaten. Al. Ama ses yerini kapatma.
Tamam.
Cevap yazıyor. Biz zile basacağız. Yok zile bas, henüz basmayacağız. Aşağı bir daha açacağız. Yukarı gidince yaz. Al.
Kaçın.
Bir tane sesi basın.
Çantasını alacağız mı?
Yok alma.
Yürü yürü, yolda durmayın, yolda durmayın, yürü.
Gel gel.
Yürü.
Bacım pastayı açacağız. He? Aa, pastayı açmadı.
Şöyle gösteririz ya.
Egal içeride açarız burada.
Aynen. Hadi yürüyün hadi.
Çok da şey değil.
Ama daha çalmayın, tamam mı?
Aynen. Böyle kamerayı böyle poz verelim bak.
Bekleyin.
Titli bir.
Hadi yürüyün. Seva çantan güzelmiş lan.
Olur. Gel abi.
Telefonum nerede? Telefonum nerede?
Ben sana hediye ettim.
Burada da var. İstiyor musunuz ki ben elim ben çalamam gidip.
Yürüsene ya.
Niye?
Ne istiyorsun?
Elim boş değil.
Ben bekleyin. Ben size çal dedim, çalacaksınız, tamam mı?
Bunlar çok geliyor. Ay doğru.
Hadi yürüyün ya.
Şimdi çık. Tamam mı?
Bir şey diyeyim. Geldik arkadaşlar.
Bir.
Seyit çalma. Şşş. Bekle bekle. Hadi hadi.
Ama Gülden'in tepkisi gözükmez bizim yüzümüzde.
Kaçın oradan. Bas bas bas.
Yapma.
Seyit yapma.
Basamadım. Geht nicht.
Vur vur vur. Vursana.
Beklemiyordum.
Beklemiyordun değil mi?
Hadi geç ayakkabımızı çıkartın. Bir içeri gelin de öyle bir platform resmi.
Dur.
Happy Baby Show mu diyorlar, ne diyorlar lan?
Mom to be.
Mom to be.
Mom to be. Mom to be. Şokum.
Pasta yalan oldu da bilmiyorum, adaylısı var.
Ya sen mahvettin.
Mom to be. Allah sizi.
Çam sakızı çoban armağanı. Bekliyor muydun? Doğru söyle.
Hayır, ben dışarı çıkacağız sandım.
Değil mi? Ya. Hadi öpelim sevişelim.
Ay.
Nasıl oyun oynattın?
Ay. Ay. Bu hazırlanmanın sebebi çekebilelim, hatıra kalsın diye.
Aynen. Ama üzülme, yemek yemek.
Ama yemek yemeye gideceğiz üzülme, tamam mı? Dad to be'ninki nerede?
Üzülme. Ha, çantada çantada.
Dad to be.
Bak şükür gelebildiniz. Yoksa
Cihat 40 takla attı resmen.
Bugün bunları çıkartmak yok Dad to be.
Akif yeter da. Işık nerede?
Tamam mı?
Hı.
Yok attım ya, attım.
Dedi to be.
Ya.
Vallahi attım attım, başka yok.
En sonunda anladın mı?
Mesela hızlı ya.
Sorma.
Ensar nerede lan?
Lan oğlum o gerek yoktu lan bana.
<laughs>
Bak sen de baba oluyorsun, koskoca ikiz babası.
Adet ya, aynen. Bacım, balonlar ne hale geldi sorma. <laughs> Akif. Gülden açıklamasını yapalım, niye renkleri öyle? Şu karası Rümeysa teyzesi, bu da Semanur teyzesi. <laughs> Nasıl güzel uydurmuşuz değil mi? Ay çok tatlı olmuş. Seni hemen böyle photoshooting yapalım.
Bak.
Güzel resimler. Bu da pastamız. <laughs> Aynen.
O da Dad to be ya, kolay mı?
<laughs> Kolay mı?
Şöyle yanına durun.
Kolay mı?
Ay nasıl güzel duruyor bak.
Vallahi.
Seyit oradan kaç
İkiz anne ve babası. Bakın bu da minnoş pasta.
Baba.
Yazıyı biraz küçük yazmış da. Çok güzel görünüyor değil mi?
Attım çöpe, onlar kırıldı. Ama size bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Dışarı kim şey üfledi?
Zeyt.
Dedim ağzı.
Farenin evi.
Canlar ani bir geçiş oldu.
Tamam, hemen tutacağım oğlum, bekle.
Sürprizi yaptık. Pastayı, muffinleri falan olduğu gibi bıraktık. Daha doğrusu dolaba kaldırdık. Önce yemek yiyeceğiz. Sonra tekrar Güldane bacımgile geçeceğiz. Aslında yemek planda yoktu da herkes yemek yememiş.
Yaptığın pastaları yiyecek daha.
<laughs> Herkes yemek yemediği için normalde planladık, herkes evinde yer öyle düşünmüştük ama kimse yemediği için restoranta gitmeye karar verdik. Bir de Güldane de zaten hazırlandı falan, o yüzden gidelim. Gönlü olsun. Bayağı da acıkmış zaten bacım.
Uçağı.
Ora kapalı ama bak. Hadi gel. <laughs> Mommy to be orada.
Mö.
Aa, daddy to be.
Aferin, çek öyle ha.
<laughs> Ay. Semanur nerede?
Yaklaş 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 yaklaş.
Yaklaşıyorum. Zoom.
Anur.
Yaklaş, bak burada ne yazıyor bakın bakın.
Şuna bakın arkadaşlar. Dur netlesin.
Ne yazıyor? Daddy to be.
Dur dur dur, netlemiyor.
Olsa twice yazması lazım burada.
Ben ona döndüm dedim ki daddy diyor ya Cristiano Ronaldo'nun şey.
Daddy to be and mommy to be. Çok tatlı. Cihat, Sefagil nereye park ettiyse?
Vallahi bilmiyorum ki basıp gitti ama ne dedim.
Sümüşgil'in de evi burada ya.
Ne biliyorsun?
Aynen.
Sefa bakmışsın yer bulmuş oturmuştur şimdi.
He lan vallahi bence de oturmuştur o.
Aa, olabilir. Sefa hep önce gidiyor zaten.
O bence yer.
Evet, mezelerimiz geldi.
Vallahi bile.
Ekmek o kadar taze ki sıcacık. Mezeyle yiyoruz.
Aha böyle yedik, Güldan hepsini yedi kız.
Salatayı kim karıştıracak? Salatayı kim karıştırıyor? Sen mi? Cihat mı?
Böyle yiyoruz ha.
Daddy to be mi? <laughs> Evet.
Şu an boğaz peşindeyiz biz. Abo! Ekmeği bitirmiş hemen.
<laughs> Ay.
Mesela var nasıl akıllı gelmiş, en iyi yerini almış.
Benim ekmeğim. Göz dikmeyin.
Ne yiyor?
Kızlar, ikinci defa Sini restoranta geliyorum ve yine beyti sipariş ettim. Çünkü ilk geldiğimde çok beğenmiştim. Burası zaten Akif'in favori restoranı. <laughs> Cihat başlamış. Güldane bacım da. Hoppa. Çok güzel görünüyor bacım.
Yani şu
Kesin var ya tadı müktür. Denerim. Sen de benden ye.
aşırı şey lan.
<laughs> Çok güzel.
Acayip güzel.
Ne istiyor? Evet, tekrardan Gülüş bacıya geldik. <laughs> Tamamdır.
İçine o kadar geliyor ki böyle.
Ay, çok komik. Bu arada bu pastaların özelliği böyle küçük pasta olması. Çünkü yazılı pasta. Bu bir de zwei Personen değil, 4 Person içinmiş güya.
Hangisini yaptırdınız?
Şey, Zibento. Semanura yaptırmıştık ya oradan. <laughs> Öbürleri doluydu. O cake shop.
Karamella.
Burada yoktu 29'una kadar. Aynen.
Yok sağ ol.
Yok kendini al sen.
Herkese ertesi günden <laughs> selamlar.
Selamlar arkadaşlar.
Ay niye böyle karanlık çıkıyor ki?
Ama içeri biraz karanlık ya.
Canlar. Ha ben ya da ters taraftan durduğum için aşkım.
Evet.
Sen böyle dur bence.
Evet. Şöyle kendimize sosis aldık.
Ha şimdi ışıklı.
Böyle peynirli sosis.
Evet, Akif bugün markete yollamıştım. Şöyle hot dog sosisleri almış Türk marketinden.
Evet.
Käsekrainer yani.
Aynen.
İçi böyle peynirli. Bunlar gerçekten çok lezzetli oluyor.
Evet.
Nereden esti aşkım?
Hele grillde nasıl oluyor?
Bayağıdır almıyorduk.
Grillde nasıl oluyor?
Aynı grillde güzel oluyor. Bir de şöyle ekmek almış, somon ekmeği.
Harbi çok güzel oluyor. Evet. Hı hı.
Dürüm yapıp yiyeceğiz akşam yemeği niyetine.
İnşallah.
Değil mi aşkım?
Allah onlara kat kat fazlasını versin.
Dün amin. Dün Güldanegil'deydik.
Bu arada ben göstereceğim arkadaşlar.
Nerede kestim bilmiyorum da. Bugün yine birazcık devam çekip yarın yükleyeceğim size videoyu zaten.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
O ne?
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ha. Bal almış bir de.
O kadar lezzetli ki. Bu taze adam kendisi yapıyor.
Petek bal mı? Ne?
Adam kendisi yapıyor.
Hı hı.
Harbi güzel. Biraz para pahalı.
<laughs>
Şimdi ben anlamadığım için bilmiyorum. Bu böylece tam bir kilo.
Tam bir kiloymuş ve kaç vermişsin?
Tam bir kilo çıktı.
40 euro.
40 euro.
Hmm. Yani ben de bilmiyorum bal fiyatlarını da.
Arkadaşlar bilenler, aranızda bilenler çok. Ben şimdi fiyatları bilmiyorum. Hani böyle betek bal, nane falan.
Hı hı.
Bir yorumlara yazabilirsiniz bu konuda.
Ya.
Bırak onu bunu.
Sosisler de pişsin. Sonra dürüm halinde yeriz. Hot dog gibi.
Yani 40 euro yani tamam biraz kulağa biraz pahalı geliyor ama işte bilmediğim için ama tadı çok güzel yani lezzeti çok güzel.
Ama petek ya onlar bence hep öyle. Evet. Neyse böyle hazırlıyoruz.
Harbi çok güzel yani.
İçi de peynir dolgulu.
Hı hı.
Güzel yani. Haydi bakalım sonra açarız tekrar.
Hı hı.
Evet, saatleri 8 yaptık. Yani 9'a geliyor hatta. Bugün hiçbir şey yapmadık.
Arkadaşlar biz baskı yapıyorlar.
Vallahi evdeydik, o yüzden çekim yapmadım.
Zeyt Mirza bir şey söyleyecekmiş.
Evde yemek yedik, evde takıldık. Akif de çıkmadı, ben de çıkmadım.
Bugün sadece bir alışverişe çıktım işte.
<laughs> Aynen kısa bir markete gitti geldi. Tam bir ev modundayız değil mi bugün?
Ya.
Ay aşkım ne yapıyorsun? O niye öyle kesiyorsun şu an yani?
Zevkli. <laughs> Şimdi ne yapacağız?
<laughs> Bir şeyin üstüne kes bari. Şimdi bulut.
Kağıtlar nerede? Bu kağıtlardan getiriyor benim odada.
Ha ben getirdim 3 tane.
3 taneyle ne yapacağım?
İşte sana, bana, Zeyde.
Ne yapalım bugün?
<laughs> Şimdi biraz yine boyama falan filan yapacağız değil mi?
Evet.
Bulut yapalım bence. Mavi kağıt getirdim ya.
Bulut mu? Gözlü bulut yapalım.
Evet, tatlı bulut yapalım. Yağmur damlalı bulut. Değil mi Zeyd?
Bakalım.
Aa aşkım, Zeyd'i bugün berbere götür diyecektim.
Aa, unuttum vallahi dün de söylemiştim.
Öyle unuttum. Bir de evdeydik. Tüh ya.
Mama kırdı.
Unuttum gerçekten.
Bu kapı açıldı.
<laughs> Neyse. Biz biraz oyun oynayalım beraber.
Sağlık olsun ya. Hafta içi götürürüm ya.